Işık kirliliği aslında ışığın yanlış yerde ve yanlış zamanda kullanılmasıyla ilgili bir terim. Ama daha genel anlamıyla ifade etmek gerekirse uzaya kaçan ya da gökyüzüne kaçan gereksiz aydınlatma, gereksiz ışık kullanımı olarak söyleyebiliriz. Işık kirliliğini yaratan birçok faktör var. Tabii en önemli sebepleri dış ortam aydınlatması. Buna bina aydınlatmaları, süsleme için kullanılan aydınlatmalar, bunların hepsi dahil aslında ama temelde dış ortam aydınlatması ışık kirliliğinin esas kaynağıdır. Amerika'dan örnek verelim. Amerika'nın yıllık ışık kirliliğinden kaynaklı kaybettiği enerji tüketimi 3 milyar dolar ya da son zamanlarda 3,5 milyar dolara çıktı. Bütün Amerika'nın yıllık tüketimi bu düzeyde. Bu aslında Amerikan nüfusuna böldüğünüz zaman kişi başına 10 dolardan biraz daha fazlaya tekabül ediyor. Öyle düşünüldüğünde az gibi gelebilir ama 3,5 milyar dolar büyük bir rakam. Şöyle karşılaştıralım. NASA'nın bütçesi 24 milyar dolar. Dolayısıyla NASA'nın bütçesinin 8'de biri her yıl uzaya kaçıyor. Türkiye'ye geldiğimiz zaman da tabii ki nüfusa oranlı olduğu için ve biraz da yine ışık, elektriği kullanım miktarımız da bununla bağlantılı olduğu için Türkiye'de 1 milyar TL'nin üzerinde bir toplam ışık kirliliği kaynaklı tüketimimiz gözüküyor. İstanbul'da 250 milyon TL'nin üzerinde bir yıllık toplam uzaya kaçan boş enerji masrafımız olduğu görülüyor. Son yıllarda yapılan bir çalışma yine 2012 ile 2019 arasında Türkiye'de ışık kirliliğinin %80 arttığını gösteriyor. İstanbul, Türkiye'nin toplam ışık kirliliğinin %12'sini oluşturuyor. Dolayısıyla bu ciddi bir rakam. En büyük ışık kirliliği kaynağı Türkiye'de İstanbul. Bunun önüne geçmek için yapılması gereken şeyler, birincisi kullandığımız armatürleri değiştirmek. Yani lambalarımızın türünü değiştirmek. Zaten bütün dünya giderek LED aydınlatmaya doğru geçiyor. Ama LED'lerin de yanlış ve doğru türleri var. Onların bazılarını biraz daha sıcak renkli LED'leri kullanmak, yani beyaz renkli LED'ler yerine daha sarımtırak renkleri kullanmak, LED'leri kullanmak gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi, LED'ler dışında mevcut ampullerimizi kullanmaya devam edecek olsak bile bu sokak aydınlatmalarının şapkalı dediğimiz yöntemlerle uzaya ya da gökyüzüne ışık kaçırmayacak şekilde perdelenmesi gerekiyor. Dolayısıyla sadece lambanın bulunduğu yere ya da hemen altına ışık vermesi gerekiyor. Özellikle gereksiz ve aşırı aydınlatma hayvanların yollarını kaybetmelerine sebep oluyor. Özellikle sahil kıyılarında işte Türkiye coğrafyasına endemik olan ya da çok özgü olan karetta karettalar ya da birçok başka hayvan yumurtlama yapacağı yerleri şaşırıyorlar. Çünkü bir ışığa doğru gidiyorlar ve onlar hep alıştıkları, yüzyıllardır geldikleri kumsalları kaybedip başka yerlere gidip yumurtlarını bırakıyorlar. Sonucunda uygun olmayan yerlere bırakıyorlar ve böylece oradan o hayvanlar da belki hayatta kalamıyorlar ya da yaşayamıyorlar. Kuşlar yönlerini şaşırıyorlar. Özellikle göçmen kuşlar. Türkiye biliyorsunuz çok ciddi bir göçmen kuş kuşağı altında, yani bölgesi Bu bölgeden çok ciddi miktarda göçmen kuş geçiyor. Kuzey ve güney yarımküreye doğru gidiyorlar kış ve yaz aylarında. Dolayısıyla bütün bu hayvanlar için ve daha birçok hayvan için aslında yönlerini şaşırma ve yollarını kaybetme ve sonuçta ölme gibi bir durum söz konusu oluyor. Bunun dışında aşırı ışık ağaçları kurutuyor. Ağaçlarda yaşayan bir takım bitkilerin, yani o etrafta yaşayan mikroorganizmaların ya da küçük canlıların da ölmesine, yani bütün ekosistem aslında birbirine bağlı bir şekilde buradan çok ciddi etkileniyor. Üstüne üstlük bir de insan içinde çok ciddi bir etkisi var. Çünkü eğer karanlık bir ortamda uyuyamazsak, ki şimdi bugünlerde çoğumuzun evlerinde gece perdeyi kapatsanız bile içerisi aydınlık olabiliyor. Tabii pancurlar falan filan var ama genel olarak dıştan geceleri penceremizin dışarıdan odamıza, yatak odamıza ışık sızıyor. Karanlıkta uyuyamazsak biz melatonin salgılayamayız. Melatonin salgılayamazsak da vücut kendini yenileyemez. Dolayısıyla bu süreçler de orta ve uzun vadeli olarak da kanser ve benzeri hastalıkları tetikliyor.